Çocuklar şimdi Yusuf'la ikimiz bir yarış yapacağız.
Evet.
Basket potasına topları atma yarışı. Ben kazanacağım Yusuf.
Ben.
Ben kazanacağım. Bu topu ben atacağım oraya. Hadi bakalım. Olmadı.
Atamadın sen at.
Evet ama ben nasıl atacağım biliyor musun? Muhteşem atacağım bak. <gasps> Ya hayır.
Yeah!
Aa, olamaz, Yusuf attı. Şimdi öyle bir denk getireceğim ki Yusuf şok olacaksın, tamam mı?
1-0.
1-0 şu an ama ben atacağım ben. Ah ya yine olmadı, kenarına çarpıyor ama haksızlık bu. <gasps> Seninki de olmadı. Şimdi bende sıra. Bunu ben başaracağım. Ay Yusuf yine atamadım. Ben boy...
2-0.
Hayır ya, ben bu oyunda çok iddialıydım. Niye sen kazanıyorsun? Hayır, kabul etmiyorum. Evet, bir tane de ben attım.
2-1.
<laughs> Yusuf atamadı. Şimdi bende sıra. 2-1 Yusuf. Ay düştü. Yusuf yaklaşıyorum sana. Haberin olsun.
2-1.
Bunu da atarsam eşit olacağız biliyorsun değil mi?
Atamayacaksın.
Göreceğiz bakalım. Ah olamaz ya. Ucuna kadar geldi, olmadı.
Aa!
Şimdi ver.
O nereye gitti?
Şimdi ver bakayım bana bir tane daha top. Ver şimdi, öyle bir atacağım ki hala 2-2 olma şansım var. 3, 2, 1. Olmadı ya. Aa, 3-1 oldu. Olamaz. Kaybediyorum. Ah yine atamadım. 4-1 mi?
4-1.
Nasıl yani? Ah 4-2. Başardım. İyi bir atıştı. Yusuf atamadı. Sıra bende. 4-2. Şimdi iki tane daha atmam lazım senin eşit olmam için. Yusuf nasıl yapacağım? Ah olmadı ya.
5-2.
5-2 mi ne? Yusuf sen kazanıyorsun ama. Hayır.
Kazandım.
Bu haksızlık ya.
Kazandım. Kazandım.
At bakayım bir tane daha.
Sen de.
Hayır sen. Ha bende mi sıra? İyi hadi ben atayım. Ah yine olmadı. Ya Yusuf. Sen bu oyunun prosuymuşsun. Ay ne yaptın?
Aa!
Ha, hepsi yerlere döküldü. Ne yaptın ya? Yusuf kazandı. Ben kaybettim ya. Çok üzüldüm. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bay bay.